Kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz patlıcan salatası. Evet, yapımına geçiyoruz. Öncelikle patlıcanlarımızın şu uç kısımlarını alıyoruz. Alacalı soyuyoruz. Küçük küçük doğrayacağız. Böyle minik minik küpler halinde doğrayacağız. Bu şekilde. Patlıcanımızı doğruyoruz. Bunu küçük küçük böyle doğrayacağız patlıcanlarımızı. Şu şekilde minik minik olacak. Çok güzel bir salata tarifidir. Yapmanızı tavsiye ederim. Evet, bütün patlıcanlarımı güzelce bir doğradım. Burada büyük çay bardağında zeytinyağım var. İki parmak eksik. Tavamızın içerisine boşaltıyoruz. Ben tavamı önceden ocağa koydum. Yağım kızardıktan sonra içerisine patlıcanlarımı boşaltacağım. Evet, yağım da kızardı. Patlıcanlarımızı boşaltıyoruz şu şekilde içerisine. Güzelce bunu soteliyoruz, yani pişiriyoruz. Evet, patlıcanlarım sotelendi. Ben bu arada patlıcanlarım sotelenirken üç adet domatesimi doğradım. Ama bundan önce sarımsağımı ilave edeceğim. Burada da tam tamına dört diş e, büyük sarımsağım vardı. İlave ediyorum içerisine patlıcanlarımızı. Bunu böyle biraz çeviriyorum. Üzerine domateslerimi boşaltıyorum. Çok güzel bir tariftir bu da. Siz istiyorsanız daha az da domates kullanabilirsiniz ama benim patlıcanlarım da dört adet olduğu için üç adet domates kullandım. Bunun üzerine bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kimyon ilave ediyorum. Üzerine yarım çay bardağından az bir bütün soğan da biz rendeledik, suyunu sıktık. Üzerine boşaltıyorum bunu da bu şekilde. Güzelce bunu harmanlayacağım. Yani böyle ta pişene kadar ezeceğim biraz böyle kaşıkla. Bu biraz harmanlansın. Ondan sonra sumağını ekleyeceğim. Evet, patlıcanlarımızı da güzelce böyle eziyoruz şu şekilde. Ta ki domateslerimiz de biraz pişene kadar.
Üzerine e, yani böyle tahmini göz kararı bir sekiz dokuz dal maydanozum var. Bunu da ilave ettim. Siz maydanozu da yapacağınız domatese, patlıcana göre ilave edin. Burada iki kaşık sumağım var, toz sumak. Ekşisini de seviyorsanız arttırabilirsiniz. Sevmiyorsanız azaltabilirsiniz. Güzelce bunu da harmanlayacağız. Yemeğimiz hazır olmuş olacak. Şu şekilde hepsini özleştiriyoruz. Çok pratik, basit bir tariftir. İnan ki her öğünde yenilebilir yani bu patlıcan salatası. Maydanozumuzu da ilave ettik. Biraz piştikten sonra, yani böyle tam domatesimiz de pişti. Ocağımızın altını bir iki dakika sonra kapatacağız. bir iki dakika daha böyle sotelansın, kapatacağım. Evet, yemeğimiz pişti. Ocağımızı kapatıyoruz. Sunuma geçiyoruz. Evet, salatam hazır. Ben de buna yemek diyorum. Bazen karıştırabiliyorum. Evet arkadaşlar, bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlar için Allah razı olsun. Afiyet olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.